Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Lautar. Town of Salem 2'de yeni bir video ile beraberiz ve 100. videomuz oldu ve nihayet Socialite geldi. Hadi bakalım. Gündüzden mi seçiyoruz? Evet. Gece herkesin sohbet edip edemeyeceğini gündüzden seçiyorsunuz. 14 invest miymiş? İlk gün yapamıyoruz ama anladığım kadarıyla arkadaşlar. Bu kadar arkadaşlar. Umarım ölmeyiz arkadaşlar. 100. videoda Socialite oynamak hoşuma gitti çünkü ilk defa oynayacağım. Yani ilk maçım Socialite'la bu. Doğru mu okuyorum onu bile bilmiyorum. Socialite. Socialite daha doğru sanki. Olayı ne arkadaşlar? Gece milletin, şu an kimse kimseyle yazışamıyor ya, sadece kötüler birbiriyle yazışıyor. Aynı şeydekiler. Mesela coven birbiriyle yazışıyor. NA'ler birbiriyle yazışıyor. Biz gece tüm köyün birbiriyle yazışmasını sağlayacağız. Let the party start guys. Hatta şöyle yapalım. Mayorumuzun ölmesi çok kötü oldu. Okey. 9 spy. 8 rastgele knight'ladılar. Aynen öyle, random knight. Ben 2 hakkım var. Bu gece socialite yapıp kendimi confirmlemek istiyorum. Bekliyoruz. Bir numara TS claimledi. Bekliyoruz arkadaşlar claim atmasına.
6 numara Town Killing'miş arkadaşlar. Bunun ne olduğunu anlamadım ama. 15 guilty verdi buna. Ha, deputy'ymiş. 4 büyük ihtimalle sıktı ona. Umarım Jester'dır ya. İnanılmaz. İnanılmaz. 4 değil 3 bu arada. 15 şu an bize oyunu kaybettirmiş olabilir ya. Deputy, Monarch ve Mayor kaybettik. Hemen paylaşalım bunu arkadaşlar. Kendimizi confirmledik. <laughs> Okey. 6 ve 8 ölmüş komşularım. İçimden bir 8 kötü diyor bu arada ya. Niye bilmiyorum. 4 numarada klerikmiş. Yani tek köylü falan kalmış olabilirim yani. O kadar kötü bir köy. Deputy'ye kızmıyorum niye Monarch'a sıktın diye. Tek guilty'yi verirsen Monarch kafana yersin yani. Güzel. Poison Master'ın Werewolf ölmesi çok güzel.
Bakalım 8 köylü müymüş? 8 de deputy'ymiş. İnanılmaz. İnanılmaz şanssızız. Bir kesinlikle fake ya. Hayır ya, bunu guiltyleyeceğim ben. Gerekirse risk alacağım arkadaşlar. Yani gerçekten retri de biliyordum ya. 13 kesinlikle coven bu arada ya.
Yani yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bekleyeceğiz. Ölebilirim bugün ya. Yapacak hiçbir şey yok çünkü. Okey, ölmedik şimdilik. Çok zor maç olacak ya. Şu ölen rollerimize baksanıza, çok güçlü rollerimiz öldü. Şimdi de 5 numara ölmüş. 5 numara da Tracker'mış. 12-14'e 4-12'ye diyor. Okey. 11 retri. 13 niye onu kaldırmaya çalışıyor? 10 da Baker büyük ihtimalle ya. Farkındayız. Onu getirelim o zaman abi. 12'nin werewolf olduğunu biliyoruz. 13 coven büyük ihtimalle.
Yani evet ya. Bunun Baker olması lazım arkadaşlar. Benim mantığım bunun Baker olduğunu söylüyor. Oo. Oo. Yani arkadaşlar herkes evil şu an. Ben kesin öldüm. Ben %100 öldüm. Aa, ölmedim. Ekmek vermiş bana. Bu arada Soul Collector'ı öldürmemiz daha iyi oldu yanlışlıkla da olsa. Dead olsaydı daha büyük sıkıntı yaşayacaktık. 13 ve 14 ölmüş. 13'ün ben biliyordum. Biliyordum. Bakalım yazmış mı? Okey. Werewolf, Baker ve bir kişi daha. Biz kazanamayacağız gibi. Düşünüyorum. Kazanma şansımız var mı arkadaşlar? Yani Hadi 9'a vereyim ya. 9 ama Spy Claim'i çok erken atmıştı ya. Okey bu. Hiçbir türlü kazanamayız ki. Değil mi? Düşünüyorum. Yok ya, yok. Düşünüyorum arkadaşlar. Retri Cleric'i kullanmadı mı? Bugün de ölmedik. Ben ölmüyorum. 100. videoda beni sona bırakıyorlar arkadaşlar. 11 ölmüş. Biliyordum. Biliyordum. Nereye gitti lan burası? Aa, chatim gitti. Aa. Ha. <laughs> Oy vermeyeceğim arkadaşlar.
Oy vermeyeceğim arkadaşlar. Çünkü birini assam diğeri direkt beni gece öldürecek. Yani sanmıyorum ama werewolf 9'a saldırsa, 9 werewolf'un ekmeğini kesse, ikisi birbirini öldürse, öyle bir şey oluyor mu bilmiyorum. Mekanik olarak. Öğrenmek istedim. Oy verip birini astırıp gece %100 ölmektense böyle ölmeyi yeğlerim. Town of Salem'in mantığı bu şekilde arkadaşlar. Yani 100. videoda da şansımıza gerçekten bu kaldı. Hem açlıktan ölüp hem kurt adama ölmek. Kim kazanıyormuş bu senaryoda? Baker kazanıyormuş. Bunu öğrenmiş olduk arkadaşlar. Güzel video oldu. Elimden geleni yaptım. Social çok kolay bir rolmüş tahmin ettiğim gibi. Çünkü yapacağın tek şey gündüzden tıklıyorsun, gece parti olsun mu olmasın mı, bu kadar. Yani 12. Güzel maç oldu arkadaşlar. Eğlendim ben. Yani 100. videomuzda elimizden geleni yaptık. Dediğim gibi Socialite biraz weak bir rol bence. Oynaması en kolay rol olabilir herhalde. Kimsenin taklit edebileceği bir rol de değil. Kendini direkt confirmliyorsun. Elimizden geleni yaptık arkadaşlar. Videoyu beğenirseniz like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.